Adnan Bey hoş geldiniz.
Evet. Neredeyiz? Yayındayız.
Yayındayız şu an.
Fikret Bey nasılsınız?
Çok iyiyim hocam. Yayındayız ama gözlerimiz de sizin ayakkabılarınızda, kıyafetinizde.
Evet. Ayakkabılarınızda.
Ya bir şey yok, büyütüyorsunuz Allah aşkına. Normal kundura ya. Ne var ya?
Yine müthiş detaylar.
Ne?
Müthiş detaylar var yine.
Ne varmış mesela?
Bir kere altın toka çok dikkat çekiyor. Derinin kalitesi.
Yalnız herhangi bir toka değil tabii.
Ha.
Çok ünlü bir markanın.
Bak şimdi ya, markayla alakası yok.
<laughs>
Normal zincir o. Karıştırıyorsun.
Söylemiyorum.
Ha, tesbihime desen aklım alır.
Gömlek, mendil, tesbih, ayakkabı,
Göster tesbihimi.
Gömleğinizin yeşili,
kemer. Gömlek renginiz ve göz renginiz hocam.
Evet.
gözünüzün yeşili ve tespihin yeşili.
Tesbihim gerçek taşı.
Maşallah.
Müthiş.
Maşallah.
Gömleğiyle uyumu muhteşem.
He? Ne?
Gömleğiyle uyumu muhteşem hocam.
Göz, gözlerinizde
Gömlekle.
Gömlek, gözler, mendil,
Gömlek, gözleriniz ve tesbih taşları.
ve ayak.
Ve kemerle.
ayakkabı,
Kemer.
Hmm.
Deniz yeşili gözleriniz ve gömleğiniz maşallah.
Evet.
Hocam her şeyden önemli sizin karizmanız maşallah. Sizi yakından görseler maşallah.
Ceharizma diyorsun.
Sanat ve estetik anlayışınız da çok muazzam maşallah.
Maşallah.
Her alanda kendini belli ediyor.
Maşallah. Oo, gençler bahçeden toplamaya başladınız. İyi.